Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Mina ile birlikte, Mina gel, bir e, şey anımızı anlatacağız arkadaşlar.
Merhaba. Arkadaşlar, e, evet, korku anıyımızı anlatacağız.
Ee, ben de bayağı korkunç şeyler görmüştüm. Burada korkmam için Huggy Wuggy var. Hep Huggy Wuggy korku geliyor.
Arkadaş,
Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
arkadaşlar biz üçüncü sınıfız. Okuldan kadar yemeğimizi yedi, İsa ödevini yaptı. Ben anneannemdeyim ama benim bütün ödevim var. Bir tane var sadece. Onu da eve gidince yapacağım.
Arkadaşlar e, şimdi ben bir anımı anlatmak istiyorum arkadaşlar.
Sonra ben anlatacağım.
Ben bir kere e, akşamdı. O zamanlar benim ranzalarım yoktu şimdi.
Ben de var.
Mina, sen yoktun o gün.
Ben hı,
E, şey e, ben akşam işte o yatıyordum odamda. E, ama bir bir yıl falan geçti. Hatırlamıyorum fazla.
iki yıl kaldı.
Bir yıl, bir yıl. E, şey arkadaşlar sonra da e, ben tabii kardeşim o zamanlar ranzam yoktu ya, yer yatağı koymuştu annem. E, benim kar ben korktuğum için annem bana kardeşimle yatmamı tercih ediyor ama kardeşim sabaha doğru saat yedi buçukta falan gitti annemin yanına. Sonra kapıyı da kapattı. Ben e, bir iki saat sonra şöyle kötü bir rüyalar görmeye başladım. Şimdi Dila Kent'i biliyorsunuzdur. Yiğit, Yağmur, Mert, Dila, Disses, sonra Melo.
Evet, ben de biliyorum. Evet.
Onlar vardı. Sonra Popit de vardı.
Evet, tabii.
Arkadaşlar ben e, Squid Game gibi Samara'yı biliyorsunuz değil mi?
Ben bilmiyorum.
Samara onlar video izlerken böyle bir şey geliyor bana, halüsinasyon geldi. Onlar video izliyordu böyle. Samara izliyorlar.
Dayı dayı video çekiyoruz.
Evet. Bu arada e, Samara vardı. E, o Samara'yı e, izlerken onlar patlamış mısır falan yediler. Bu birden Yiğit böyle korktu. Sonra Dila ne oldu dedi. Sonra Dila ne oldu dedi.
Korktum ben.
Yiğit de sanki birisi bana dokundu gibi geldi. E, ama Dila'dan şüphelendi oldu. Niye bana dokunuyorsun ya? Hem korku filmi izliyoruz hem sen bana dokunuyorsun. Dila dedi ki hayır ben dokunmadım. Belki de Yağmur'la Mert dokundu dedi. Milo'ya da. Ama onlar diğer koltukta oldukları için uzaktalar. Sonra e, Yiğit tamam belki de yanlış oldu dedi. Sonra da video izlemeye devam ettiler ve Samara televizyonun içinden çıktı.
Ben makafırına bu bir şey vardı ama başka şekilde de böyle de.
Arkadaşlar bekle bekle Mina.
Arkadaşlar böyle de.
Ee, sonra da e, arkadaşlar e, ben o kadar korktum, böyle nefes nefese kaldım hatta. Sonra onlar gözlerini kapatıp benim de gözüm böyle kapandı. Sonra e, bu arada ben tavana bakarak rüya görüyordum. Sonra ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Onlar bir anda Squid Game'in olduğu yere geldi. Samara onları hapsetmiş ve Benim o kulağıma bir ses geldi. Ne geldi diyebilirsiniz?
Ne?
Ezra, onları sen kurtarmalısın.
Korkuyorum.
O ses geldiğinde ben çok korktum altıma yani. Ben bu arada arkadaşlar bu neyden şüpheleniyor? Ben o günler çok korku filmleri izlerdim. Hatta e, Nisa'yla ben burada bir film izlemiştim, kuzenim o da.
Arkadaşlar.
O Mina.
Peki acaba arkadaşlar.
Ona Annabelle'yi izlemiştik. Altıma etti.
Arkadaşlar e, Esra'nın başka hani bir diğer kanalında acı videosu çekmiştik oradaki kız.
Aynen. İkinci part ikisi ama arkadaşlar. Mina şöyle otur, gözükmüyorsun.
Evet.
Arkadaşlar e, oradan sonra ben böyle yavaşça e, korkmaya başladım böyle.
Es, arkadaşlar Esra bir kere
Mesela arkadaşlar bekle, bekle. Arkadaşlar sonra ben e, Dila kentleri kurtarmaya devam etmeye çalıştım. Çünkü yapacak bir şey yoktu. Rüyadan uyanamıyorum. Diye, bak normalde ben rüyalar görünce direkt kendimi e, ateşe atayım da hemen öleyim, rüyadan uyanayım diyorum ama yapamıyorum.
evet.
O da olmuyor arkadaşlar.
Arkadaşlar o zaman Squid Squid Game'de öl.
Döverim, vallahi döverim. <laughs>
Squid Game'de yesin.
Ama ölünmüyor işte, ölünmüyor.
Ne?
Bilmiyorum. E, şu oluyor bak. Öldüğümüzde sadece e, en baştan başlıyordum. Sonra onlar ikinci bölüme geldiğimde ise orada da böyle e, ne diyebilirim, Squid Game kızı vardı.
E, yesin.
Yeşil ışık kırmızı ışık. Bekle sus. O vardı. Onu yap. E, ben Dila'yı öldürdüm. Kurtaramadım. Öldü. Ama gerçek hayatta değil. Sonra bir anda ses geldi. Öldün dedi. Ve uyandım. Rüyadan uyandım yani. Artık gerçeğim. Sonra da arkadaşlar bu arada telefon çalıyor, bekleyin.
Ay, arkadaşlar video duruyor.
Tamam tamam. Hı. Evet arkadaşlar, evet, konuştuk.
Ya ben şeker yiyeyim. Esra bekliyor da şeker aldım ben yemedim daha, sen yedin hemen. Arkadaşlar şöyle bir şeker aşağıda da
Canları çekecek lan.
Arada değil ya, kendini alsın.
Arkadaşlar.
Benim annem aradı.
Evet Ansar'da. Nerede kalmıştık? Heh. Rüyadan kalktım. Hemen annemin yanına koştum, uzandım. Birkaç saat yatamadım.
Sonra uyudum.
İki saat yatamadım, sonra da yattım. Sabah titreye titreye geldim yani. Babam ve annem o günden sonra hiç bana korku filmi izlememi yasakladı ve onun yüzünden resmen, kusura bakmayın ama Babam beni tuvalete git dedi. <laughs> Sadece on dakika tuvalete git dedi.
Niye?
Korku filmi çok izliyordum ben o aralar. altı yaşındayım. Ben şu an dokuz yaşındayım.
Ben de dokuz yaşındayım. Evet diyor arkadaşlar, bu demek evet demek.
Sıra Mina'da arkadaşlar.
Arkadaşlar Esra'nın bir tane şey var. Ben yoktum, bana söyle. Esra bir kere şey olmuş.
He.
Uyu güzel.
Evet. Arkadaşlar çok güzel uyurgezer oldum. Hatta ben ayıp söyleyemiyorum o yüzden.
Biliyorum.
Şimdi sıra sende, anlat. Güzel anlat.
Arkadaşlar bir kere hatırladın mı bir hatırladın mı Esra?
Gel buraya, gözükmüyor. Ne?
O gün çok korkmuştuk.
Ne, hangi?
Ha, parka gitmiştik ya.
Aa evet. O günden sonra ben iki gün yatamadım arkadaşlar.
Arka, ben de üç iki gün.
Anlat.
Arkadaşlar e, unuttum birazcık. Esra hatırlıyor, bana hatırlatır.
Yani şimdi biz parka gitmiştik.
Evet. Esra, bir gün biz parka gittik. E, iki yıl mı? Bir yıl mı geçti? Kaç gün geçti?
Bence bir yıl geçti ya. O kadar da fazla olamaz. Ben o ara yedi yaşındaydım.
Ben de yedi yaşındayım. dokuz.
Yok, yedi buçuktum ben. Hadi söyle, anlat.
Arkadaşlar o gün biz parkta oynuyorduk ebelemece.
Evet.
Daha bizim kanallarımız yoktu.
Evet, hiç yoktu. Bir yılı yani. Ben
Ama benim bir tane kanalım vardı sadece galiba.
evet. Hatırlıyorum o aralar. Hatta parkta bir tane video çekmiştik. Ama onları da biz kanala atmıyoruz çünkü o zamanlar babası izin vermiyordu.
Evet ben. Evet.
Kaydediyorduk yani.
Evet, o videolarda gitti.
Arkadaşlar biz ne olduk biliyor musun? Mine, orayı ben anlatayım.
Tamam.
Hayır falan deme çünkü bu gerçek. Biz videolara bakarken arkamızda o videoyu kaydetmiştik. Arkamızda videoya bakarken birisinin olduğunu gördük.
Bu böyle bak hırsızdı galiba. Esra tam yakalayacak kendi galiba.
Yani çok iki santimlik bir yer vardı mesela. Şöyle bakıyordu. Bir böyle siyah giymiş bir adam bu arada.
Sonra bir de
Sadece e, e, alt çorapları, ayakkabısı ve altı böyle e, mavi ve sarıydı.
arkadaşlar birden bize koşmaya başladı.
Evet arkadaşlar.
Biz de korktuk, kaçtık. O anda videoyu azıcık taşıydık.
Arkadaşlar çünkü onu kaydetseydik belki de kötü şeyler olabilirdi. Hemen bizi kovalamaya başladığını anladık ve hemen annemizin yanına koştuk. Oradan zaten gittik. Bir daha da o parka gitmedik. Orası da yıkılmıştı.
Arkadaşlar hayır.
Arkadaşlar neresi olduğunu ben size söyleyeyim. Orası e, şey Cemevi'nin oradaki parktı.
Arkadaşlar birden gördük gördük. Tam Esra'yı böyle yakalayacaklar.
Bak.
Esra'yı ben birden çektim böyle. Böyle.
Evet arkadaşlar otur bak yine buraya.
Bak ben buradaydım.
Otur bir.
Esra.
Ben bir iki, ben mesela hırsızım, ben o benim. Tamam geç oraya.
Sen.
Bir iki santimlik üç santimlik bölüm vardı mesela. Tam uca geleyim.
Tam şöyle.
Sonra koştu birden.
Tam da ara video çekiyorduk biz.
Bak birden.
Yanlışlıkla fotoğrafını, ben videoyu büyüttüm. Ne oluyor lan dedim. Sonra bir baktım arkama birisi bana bakıyor.
Arkadaşlar.
Hemen tam böyle koştum, Mina beni çekti böyle.
Arkadaşlar tam eşyanın altına tutmuş nefes alamıyordu. Ben de tam gördüm. Ben de o an beye bakıyordum.
Annemi ben bağırdım arkadaşlar.
Bak.
Mina da bağırdı. Yardım edin anne dedi.
Hayır, hayır bak böyle işte yaptı, sen bağıramadın, ben baktım ilk korktum böyle eline koy böyle böyle ah diye eşya çektim, adama bir yumruk attım. O zamanlar ben karateye gidiyordum.
Evet arkadaşlar karateye gidiyordu bu arada. Mine birkaç dövüş hareketi biliyor.
Sonra korktum. Ah, düştük. Anne! Anne bak diye bağırdık.
Mine sakin ol, oturabilirsin.
Sonra annemiz annemiz geldi. Sonra o onu onu aldılar. Polisimiz şikayet etti. Biz o anı bilmiyoruz. Çünkü biz
Çünkü bizi anneannemize bırakmıştı. Yani buraya aynı yerde e, biz
hayır. Hayır. İlk biz boyadık, boyadık sonra boyadık. Bizi alıp anneannemize göre biz anneannemizi yatağında bulduk.
aynen. Ama ben bayıldığımı hatırlamıyorum. Mine bana şimdi söyledi.
Arkadaşlar o gün arkadaşım belki o bizi e, ay e,
Öldürebilirdi ya da bizi kaçırabilirdi.
ya da bizi değerlendirebilirdi.
Mesela mesela bizi alıp böyle böbreklerini alıp satıyorlar.
Arkadaşlar o an iyi ki bağımsız ve iyi ki ben e, arkadaşlar Esra
Annem bana he, annem o günden beri hiç beni o parka götürmedi ve Cemevi Parkı'nda. Suriyelilerin olduğu bir park.
arkadaşlar
Oradan şikayetçiyim. O parkı iyi ki de kaldırmışlar.
arkadaşlar arkadaşlar bir şey diyeceğim bak.
Süper.
Böyle eşyayı eşya bana dokunmaya çalıştı bak. Mesela o anı yapayım artık ama böyle ben ilk hay hay öyle şöyle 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 dokunmaya çalıştım. Ben dedim ilk kaçırdım onu. Kaçırdım kaçırdım ama evet.
Ben o ara yere düştüm bu arada. Dizim e, iki, dört, e, bir ay falan bu yara kaldı ama şimdi geçti yani.
O an
Fazla bir şey yok.
arkadaşlar biliyor musun bir şey e, biz tam düştüğümüzde bizi bayılttı. O an böyle ağzımızı böyle kokuyor şey koydu bayılttığımızda ilk biz bayılmadan bayılması kendimiz koydu. Onu gördüm ve onu böyle böyle böyle.
Mina e, bence daha fazla anlatmıyorum. Fazla korkmasınlar.
Ay anlat.
Sen şimdi ben anlatayım.
Bu gerçek ama anlattık. Sen anlatmıştın. Sonra arkadaşlar anneannemizi bulduk. E, kendimizi bu yatakta bulduk. Böyle kalktığımızda
Ben ne olmuştuk biliyor musun? Böyleydik.
böyleydik. Ben de böyleydim. Sonra kalktığımızda birden korktuk. Neredeyiz biz?
Yoksa bir hırsız mı kaçırdı bizi? Yapamadık mı?
Aa, sonra, ama bak, ha, Esra dedim ben.
Başaramadık mı?
Anneannemizin evinde istedim. Sonra anneannem birden geldi bize yemek vermiş ve yemek de.
Bizi ilk sakinleştirdi. Sonra elimizi yıkayıp yıkayıp o günden beri ben okula ben Tuvalete tek gidemiyorum. Babam hep götürüyor beni.
Ama artık kendisi gidiyor.
Haberiniz olsun. Aynen.
Anası. Arkadaşlar kendisi banyo yapamıyor. O an kendisi banyo yapamıyordu korkudan. Ama ben ben de yapamıyorum. Arkadaşlar çok korkuyorduk biz. Ama sonra annemiz bizi e, karakola götürdü. O adamı iki adamımız iki kişilermiş. Birisi bizim yanımıza gelip böyle tam alacak biz kaçıyoruz. Birisi...
Biz de o videoda çıkan adamdı. Çünkü ben videoya baktım o ara. Videoyu silmiştik ama diğer şeyden silememiştik.
Hayır.
Baktığımda o adam başkaydı arkadaşlar. Yani iki farklı adam varmış.
Arkadaşlar. Hayır.
İkisi de ikiz kardeşmiş çünkü aynılardı.
Esra sen unuttun mu? Bir gerçekte seviyorsun. Tam böyle biz kusarken sana yüksekte elini böyle şöyle söyledi. Semih'in aşağıda basmıştın ya. Unuttun mu tam düşerken? Ayak yara olduğu an. Sonra ben yine yine koşuyorduk ama sonra bayılmıştık.
Aa hatırladım. Ya ben arkadaşlar hatırlamıyorum demiştim. Neyse sıra bende arkadaşlar.
Ay çok korkunç o an. Ben arkadaşlar niye mi?
Arkadaşlar ben bir kere Nisa'yla e, diğer kuzenimle ve diğer benim arka ya da o fazla yok, sen orada yoksun Minacığım.
Ben var mıydım? İşe yapan olsun.
Hayır sen yoksun çünkü yalan atmaya çalışıyor şu an arkadaşlar.
Arkadaşlar benim olduğum korkunç hikaye yok mu?
Senle yaptık ki bir tane.
Herkes hayır.
Ya hani o zaman parktan anladın ya.
Ha.
İşte arkadaşlar. Ben e, neyse onu anlatmayayım, onu sonra anlatırım. Ben üç arkadaş gitmiştik arenaya. Hatta benim e, benim e, e, TikTok muydu? Heh. TikTok'umda ya da Instagram'da galiba paylaşmıştık. Üç arkadaş İrem, Hilal ve ben gitmiştik. Ağaca böyle tırmanmış bir TikTok vardı. Bu arada TikTok'un adı e, şunu aşağıda tam şurada arkadaşlar. Oraya basıp gidebilirsiniz.
Ama Esra sen onu sevmemiştin mi?
E, yok başka bir TikTok da açtım. Arkadaşlar onu da ben üç ay falan önce e, şey arkadaşlar adı şurada yazıyor. Yine ben söyleyeyim. Servet Aslan.
Servet asla.
Annemin ismini koydum. Neyse aslında Serap annemin ismi. Neyse arkadaşlar şimdi anlatıyorum. Mina kalk.
Arkadaşlar saçım. <laughs> Ben
Arkadaşlar şimdi ben o arkadaşlarla gitmiştim. Mina kalksana. O arkadaşlarla gitmiştim. Sonra mağazaya girdik. Orada birkaç yani akşama doğru kaldık. Böyle saat yedi oldu arkadaşlar. Sonra e, biz artık gitmeye varmıştık. Sonra hemen oyun yerine baktık. Oyun yerinde oyun yerinde bir ışık vardı.
arkadaşlar.
Fenerli bir adam vardı içeride.
Aa,
Ben korktum. Anne baksana şuraya dedim. Arkadaşlarım da dedi. Annem bize inanmadı tabii ki de. Zaten onlar e, üç kadın beraber konuşuyordular. Biz ayrı, onlar ayrıydı.
Esra.
Arkadaşlar sonra onlar bize dondurma almaya gitmişti.
Çünkü biz o kadar ağladık ki dondurma için. Sonra arkadaşlar bu arada hava bayağı e, sıcaktı o aralar arkadaşlar. Sonra biz oraya gittiğimizde o merak ettik. Annemiz de duymuyor tabii. Dondurmanın orada bir de inanmadı zaten. Sonra arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? İçeri girdik.
Ha neyi?
İçeride çok ben kötü bir şey yaşadım. Güvenlik. Lan sen niye fenerle gidiyorsun ya? Işık yok mu? Dedi ki bize elektrikler.
<laughs>
Mağazalarda da etki, eti, ben mağazalarda elektrik gittiğini sanmadım. Kapandı diye ışıklar söndü sandım. Meğersem saat daha yedi. Lan orası da on bir on, onda kapanıyormuş. Neyse arkadaşlar onu anlattım. Mina e, söz sende.
Esra peki hani sen bizde kalmıştın ya.
Orada adam ne yapmaya çalışıyormuş biliyor musunuz? Yani hırsız falan birisi gelmesin diye bekliyormuş.
Arkadaşlar.
Güvenlik olur mu?
Esra, Esra bir şey diyeceğim.
Bu kadar fener vardı elinde.
Esra hatırladın mı bizde kalmıştın bir kere.
Aa evet, bir kere onlarda kalmış.
Gece beş gece üçe kadar.
Yo üç değil, sahura kadar, dörde kadar kaldık lan.
Hayır hayır başka o başka. Gece, gece üçe kadar uyan.
He bak.
Beş gece üçte uyan.
Arkadaşlar biz bir film izlemiştik. Onlar gece üçte.
Ay ay.
Gece üçte be bekle Mina ben.
Esra dur ben anlatayım.
Mina. Mina.
Ben anlatayım ya. Ya ama ne olur dur ben.
Tamam.
Biz gece üçte bir de biz korkunç bir yürü bir de kalktık. Gece üç. Evden bir böyle bak sonra ses geliyordu. Bak dur.
Bak şöyle şöyle bak.
Hayır bak sonra.
Kapı çaldık sandı. Hemen bize kapıyı açamadık çünkü gece yarısı yani kim gelebilir ki yani?
Sonra bir de
Sahura az kalmıştı. Zaten bir saat kalmıştı sahura. Dört, dörtte oluyor ya sahurlar arkadaşlar.
bir arkadaşlar bir de şöyle çıktı. Kapıyı açın ben geldim. Baba nasıl? Esra. Ben senin babanım diye ama sesini hiç benzemiyordu. Biz kapıdaydık.
Biz arkadaşlar efendim arkadaşlar bir saniye videoyu durdurun. Evet arkadaşlar başladık.
Arkadaşlar sesini hiç benzemiyordu.
Ve arkadaşlar biz kapıyı açmadık ve babası zaten yataktaydı.
Hayır senin babandı.
Ha, onu hayır benim babamı tanıyorum dedi.
Baban.
Hatırlamıyor musun? Sonra onu senin baban zaten yataktaydı.
Evet.
Hem sesi de hiç benzemiyor.
Arkadaşlar biliyor musunuz?
Biz e, kalktık en sonunda.
Kapının dayından baktık ve ne gördük biliyor musunuz?
Evet. Arkadaşlar bekle bekle Mina. Orayı ben söyleyeyim.
Kork çok arkadaşıma ağlayacaktım. Korktum.
Arkadaşlar ne gördük biliyor musunuz? Mumo'nun yüzünü gördük. Ama <sighs> Sabaha doğru kalktığımızda Nisa'ların babasıydı. Bizi sahura kaldırmaya gelmiş ve Momo'nun maskesini böyle şeye koymuş. Nisa benim kuzenim bir maske almıştı. E, o da video çekmek için. Ama babası geldi bizi sahura kaldırmaya çalıştı. Zaten bir iki saat çaldı kapıyı çünkü biz öyle kalmıştık. Saat dört olmuştu.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Bir tane e, devamını söyleyeyim. Orada biliyor mu? Bir de ama sonradan sonra biz uyumadık.
Arkadaşlar evet.
Gerçekler, gerçekler oldu. Arkadaşlar
Gerçek ama bu sefer o adam bak farklı diğerini ben anlatabilir miyim lütfen? Tamam mı?
tamam, beraber anlatırız.
Ama hayır falan deme çünkü bu gerçek.
Evet.
Arkadaşlar sen anlatma.
Bir, çünkü beraber olmuştuk, beraberdik.
Arkadaşlar
Sen sen de mi?
bu sefer hayır. Seninkinin devamını anlatacağım ama sen söyleme.
Hı. Ben de söyleyeceğim.
Arkadaşlar hayır söylemiyorsun.
Arkadaşlar tam
Hayır. Arkadaşlar sonra gerçek gerçeği olmaya başladı. Sahurdan sonra yine uyumaya çalışıp uyumadık. Çünkü korktuk. Bu sefer gerçek oldu ama bir benzeri oldu. Ee, kapı çalmadı bu sefer. Bu sefer cam çaldı.
böyle böyle bir sesti.
Cam böyle. Bak böyle böyle hayır arkadaşlar.
E şöyledir bak böyle.
Evet camdan.
Böyleydi.
Evet arkadaşlar.
Bizim zaten bizim evimiz en alt katta.
Sonra biz de böyle hemen yorganın altına girdik.
Arkadaşlar
Mina'nın çok yakınında bir masası vardı. Üstünde altında bir düdük ve e, su ve iki tane su vardı. Bir tane de fener vardı.
arkadaşlar bir de
Feneri, düdüğü her şeyi aldık böyle korkudan böyle altımıza.
ve telefon vardı, telefonu aldık.
Mina'nın tableti vardı. Telefon değil Mina.
Evet.
Mina'nın tableti vardı böyle.
Bir de annemin tele arkadaşlar
Sabaha doğru o erken uyandığı için e, annelerinden bayağı erken uyanıyor. Bu dokuza falan uyuyor. Uyanıyor. E, geliyor e, telefon tabletinden bakıyor sıkıldığı için.
arkadaşlar e, telefonu aldık. Sonra a, bir de annemin telefonu aldık, babamın telefonu aldık.
Tableti.
Üçünü şarj makinesi şarj makinesi aldık.
Ama biz nasıl gittik oraya lan?
Hemen koşa koşa gittik ya.
Ha evet, yorganın böyle diğer tarafından hemen koştuk kapıya doğru.
İki tane yorgan aldık. Üstüme sonra yakaya yakaya gittik.
E, arkadaşlar bu arada sonra gelirken camdaki kapı kilitlendi.
Zaten gitti mi?
Camdan birisi girmiş galiba. E, kapıyı kilitlemiş bizim korkmamız için. Biz de hemen annesinin yanına gittik. Annesini uyandırdık. Babası baltayı aldı. Bir tane balta vardı orada.
Ve orada biliyor musun?
Annesi de bıçağı aldı gerçekten. Gittiler. Orada ne vardı biliyor musunuz? Hırsız vardı.
Evet, onu ne, ne yaptı o? Biliyor musun?
O gel ne yaptı biliyor musun annesi?
Biliyor musun benim?
Onu arkası dönüktü. Geldi hemen ağzını böyle tuttu.
Böyle yaptı hırsız. Hemen polis yüz elli biri aradık, hemen polise şikayet ettik.
Arkadaşlar. Arkadaşlar biliyor musunuz?
Bir,
Ama o da bir de şey yaptı. Benim en değerli hazinem adı para piyan değil. En değerli, en en. En sevdiğim o böceği bebeğim. O benim en değerli şeyim. O olmadan ben asla uyuyamıyorum.
aslında biz onunla uyumuştuk.
Evet. Eşer abim.
Artık onun yüzünü göreme kızına verecekmiş.
Hayır.
Mahkemede açıkladı, evet kızına verecekti yani.
Ha evet.
Arkadaşlar ee, videomuz bu kadar.
Arkadaşlar bir de o bir şeyi.
Bu arada bunun part biri oldu. Part ikisinin gelmesini istiyorsunuz. Bekle, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
Sizi çok seviyorum ama çok.
Arkadaşlar bir de şey oldu. Ee, o da tam biliyor musunuz?
Ne?
Onu aldıktan sonra bizi bıçaklayacakmış. Bir şey olmasın diye ama bıçaklayamadı. İlk bizi bıçaklayacakmış sonra ailemizi.
En iyisini yaptık. Gidip annemizin yanına direkt uzanıp yatsaydık belki de hepimizi öldürürdü o ara.
Evet. Sonra ben İlk annemizi uyandırması yoksa bizi öldürebilirdi.
Neyse arkadaşlar bitti. Böyle bir şey olursa direkt onu yapın. Çok iyidir.
Evet. Evet. Ve e, isterseniz hemen telefondan yüz elli beşi arayın.
yüz elli bir değil. Ha evet yüz elli bir.
Evet.
Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ben de.
Bu arada arkadaşlar sadece bu kanalda sadece kuzenle video çekiyoruz. Mesela bu yokken Nisa varsa Nisa ile video çekeceğim.
Evet.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar kanalım
Ve Esra yanıma atla. Gel.
benim iki tane kanalım var arkadaşlar. Ona da abone olmadıysanız hemen abone olabilirsiniz.
Esra.
Onun da adı Ezra Günşer, bunun adı Ezra Günşer. Buradaki sadece kuzenlerimle video çekiyorum. Onda kendim ya da arkadaşlarım, kuzenlerim. O hepsi.
Esra gel. Atlayıp videoyu bitirelim.
Ama nasıl bitireceğiz?
Bit, ben bitireyim. Gel yanıma.
Tamam.
Bit.
Arkadaşlar Huggy Wuggy de size bay bay diyor.
Ve
Part ikisinin gelmesini istiyorsanız bu part birde kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve yakında soru cevap gelecek arkadaşlar.
evet.
Belki de birazdan video gelir. Hadi videoya geçelim.
Belki de.
Görüşürüz.
Görüşürüz.